Üçüncü günün sabahından herkese günaydın. Artık dönüş yolundaydık. Birkaç noktaya daha dalayım diye kahvaltı yapmadan apar topar toplanıp sabahın erken saatlerinde Mera'da olmak için yola koyulmuştuk. Güneş Turgut Reis tepesinin arkasından doğuyordu.
Dönüş yolundayız. Bir iki noktaya daha bakıp evimize geçeceğiz.
Birkaç noktaya dalmıştım. Su çok berrak, görüş yirmi yirmi beş metre kadar, akıntı yok denecek kadar az, yem balıkları haddinden fazla, fakat avcı balıklarını bir türlü göremiyordum.
Daha da derinlere, eksi otuz metrelere indiğimde avlanması yasak, koruma altında olan birkaç orfoz görmüş, yuvalarına girdiğinden dolayı çekim yapamamıştım. Yavru kupezler adeta papaz balıklarına nispet eder gibi kendi aralarında dans ediyorlardı. Çok şanslıydım. Bu kadar yem balığını bir arada görmek güzel bir duyguydu. Onların hareketlerini inceliyor, her an avcı bir balık çıkar mı diye orta suda süzülüyordum. Tam o esnada yem balıklarının kaçıştığını fark ettim. Zıpkınımı elime aldığımda sağ tarafımdan dörder beşer kiloluk toriklerin geldiğini gördüm. Fakat atış mesafemin dışındaydılar ve öylece geçişlerini izledim. Yarım saatlik dalışların ardından avcı balıklarını bulmuştum ve aynı zamanda eksi otuz metrelerde ikişer üçer kiloluk sinaritler yem balıklarını avlıyordu. Yem balıkları o kadar çoktu ki aşağıda sadece sinaritleri görebilmiş ve başka da balık görememiştim. Fakat derindeydiler. Bu yüzden yukarıya çıkıp iyi bir şekilde konsantre olup derine inmek için hazırlanmalıydım. Dalışa konsantre olurken bir yandan aşağıdaki avımı planlıyordum. Kafamdaki düşüncem eksi yirmi dört yirmi altı metrelerde gizlenebileceğim bir yere yatıp sinaritleri üzerime çekmekti.
Eksi otuz metrelerde dolaşan sineritleri görmeye başlamıştım. Daha fazla derine inip onları korkutmak istemiyordum. Taşın arkasına geldiğimde aşağıdan meraklı bir balığın bana doğru geldiğini gördüm. Bu bir şeytandı. Sineritleri beklemeden atışımı yaptım. Çok iyi bir atış yapamamıştım. Balığı etkisiz hale getiremediğimden şişimi eksi yirmi sekiz metredeki yuvasına sokmuştu. Bu yüzden tekrardan konsantre olup dalıp şişimi ve balığı almalıydım. Asıl ismi züber balığı, diğer isimleriyle izbir, şeytan, çakal ve taş hanisi diye bilinir. Avcılar tarafından orfoz tanınsa da farklı bir tür deniz balığıdır. Sivri bir çeneye, ince ve uzun bir vücuda sahiptir. Çenenin alt kısmı üst kısmından daha uzun ve yukarıya doğru meyillidir.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Dönüş yolunda ikinci dalış noktamıza gelmiştik. Dalışa başladığımda aşağıdan yukarıya doğru çıkmakta olan karetta karettayı gördüm. Beni fark etmemişti ve gördüğünde birazcık ürkmüştü. Su altında onlarla beraber yüzmeyi ve çekim yapmayı en sevdiğim deniz canlılarından biriydi. Karetta karettalar, karette cinsine bağlı bir deniz kaplumbağası türüdür. Diğer adıyla iribaş deniz kaplumbağasıdır. Yumurtlamak haricinde karaya hiç çıkmaz. Erkekleri uzun kuyrukları ile dişilerinden ayrılır. Oksijeni havadan almasına rağmen uzun süre su altında kalabilir.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.
I just wanna have some fun.
Daha fazla rahatsız etmemek adına o bölgeden ayrılıyorum.
I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love.
Yaklaşık iki saattir dalıyorum. Çok fazla avcı balık görememiştim. Yumurtlama döneminden sonra balık daha da derine inmişti. Tahminim eksi otuz metre ile eksi elli metre aralığındaydı. Fakat üç günün yorgunluğu vardı. Bu yüzden kendimi zorlayıp eksi otuz metrenin altına inmedim. Eksi yirmi metreye geldiğimde bir geridanın bana baktığını gördüm. Kötü bir atış yapmış, balığı yuvasına kaçırtmıştım. Tekrardan bakmak için aşağı inecektim. Balığımı almıştım ve bugünün son dalışıydı. Güzel bir hafta sonu ve muhteşem dalışlar yapmıştım. Mutlu, biraz yorgun ve huzurlu bir şekilde evime dönecektim.
Ya inanılmaz. İnanılmaz bir yerdeyiz. Çok güzel denizi var. Fener Adası'nın arkasındaki büyük adadayız. Dönüş yolundayız arkadaşlar. Evet, Bodrum'un son adası diyebilirim. Büyük adanın üzerinde haritada Apostol Kalesi diye bir şey gördük arkadaşlar. Tarihi bir kilise var sanırım. Kale diyorum, özür diliyorum. Burası Apostol Adası diye de geçiyor. Büyük ada diye de geçiyor.
Botu demirledik. Yukarı çıkacağız ama bir gösterir misin? Makiler o kadar çok ki yani nasıl çıkacağımızı da bilmiyoruz. Belki de çıkamayacağız. Yani birazdan söyleyeceğim zaten size becerip beceremeyeceğimizi. İnşallah kay- kaybolmayız. İnşallah geri geliriz. Çünkü makiler çok sık. Ee, inanılmaz sık. İnanılmaz sık. Bakalım bir şansımızı deneyeceğiz. Hadi bakalım. on yedi, on sekiz. Kilise de şurada. iki yüz sekiz yönüne doğru gideceğiz. Domuzun sesini duymadın ama domuz var. Yani ne kadar, sonuçta yabanilerdir. Bak domuz bütün toprakları kaldırmış. Bak burası büyük ada ve kimsenin gelmediği bir ada. Çok ıssız bir ada. Yani domuz ne yapmış? Hayvan aç tabii. Yani bu kadar toprağı kaldırmış. Diye bir şey var mı muhtemelen? Ama yani inşallah kaybolmayız. En kötü işte denize ineceğiz. Deniz kenarına ineceğiz işte. Bayağı dikmiş bu arada. Patiklerimle gidiyorum bu arada. Baksana domuzun açtığı yerlere. Vay be. Ya. Maceraya bak. Şu anda şu anda yüz on metredeyiz. Yani adanın yüksekliği yüz on beş metre gösteriyordu. Son beş metrede şu anda taşlar görüyorum. Evet. Duvar kalıntıları var ama şurada. Yani burası kilise mi bilmiyorum tabii. Burada bir bina yıkıntısı var. Aa gel, kilise burada. Gel gel, kiliseyi buldum. Vay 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 vay. Adanın tam zirvesi. Kiremit parçaları falan gözükmeye başladı. Bak burada bir şey var. Hayvan barınağı, hayvan damı, ahır gibi bir şey olabilir burası. Bak yıkılmış taşlardan. İçeride ocak gibi, ocak gibi bir şey var. İnanılmaz. Ya sizin burada ne işiniz var ya? Oha!
Oo, çok güzelmiş. Çatısı duruyor hala. Şu pencerelere bak. Vay vay, Apostol. Apostol Kilisesi burası. Umarım burası yasak bir bölge değildir. Bilmeden geldik çünkü. Direkt haritada gördük.
Apostol Kilisesi Bodrum Gündoğan'da Küçük Tavşan Adası'nda yer almaktadır. Kilisenin ismini verdiği Aziz Apostol Adası olarak da bilinmektedir. Kilisenin tarihi milattan önce ikinci yüzyıla kadar uzanmaktadır. Ayasofya Camii ile Apostol Kilisesi'nin aynı tip mimari özelliklere sahip olmasından dolayı birbirine yakın zaman diliminde yapıldığı bilgisi yer almaktadır.
Vay. Vay, gördüğüm, gördüğüm en eski ve en güzel kiliselerden biri diyebilirim. Su olukları dünkü gibi. Vay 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 vay. Şu andaki duygularım gemi batığını bulmuş gibi bir kilise buldum. Yani bu üç günlük macerada gerçekten inanılmaz. Hem gemi batığı bulduk, hem bir kiliseye çıktım ama bu kadar sağlam bir kilise beklemiyordum işin açıkçası. Duvarlarda kadın figürü var, erkek figürleri var. Şurada üç, üç tane insan figürü var. Yüzlerini bilerek oymuşlar. İnanılmaz güzel. Yani inanılmaz bir kilise. Buraya bir depo yapmışlar ama bu yani bak yanları eski duvar. Eski duvar ama üstleri e, depo gibi bir şey var burada da. Bunun da çatısı yıkılmış. Bun-, bunları sonradan yapmışlar belli ki. Bunlar eski duvarlar. Yani aşağıda bir barınak gibi bir şey var aslında. Şunları sonradan yapmışlar. Bunları bizimkiler yapmış olabilirler ama duvarlar renklimsi gibi, kırmızımsı gibi ama renkler gitmiş, solmuş. Şu sağdan da istersen bir, şu sağ taraftan da bir videosunu alalım.
Biraz önce gemi taşının orada dalıyordum. Buradan gelirken büyük adaya uğradım. Hadi dedik bir macera yapalım. Bir macera olsun bize de. Tepeye çıkalım dedik. yüz on beş metre yüksekliğinde burası. Makilerin içinden geçtik. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Muhteşem bir yer, Apostol Kilisesi.
Feel your love.
Hadi gidelim.
I just wanna know how you feel, baby.
Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz.
I just wanna go where your love take me.
Aslında hiç buraya bırakmak istemiyorum. Burada oturup çok da susadım bu arada.
I'm losing my sanity.
Yanımıza su almadık.
Under
Dilim damağım kurudu. Ayaklarım, bakar mısın?
other side of got me under, got me fond of you, boy.
Çorabım paramparça oldu. Yani ah, çorabım, ayağım, bir sürü dikenler battı ayağıma.
I wish you noticed me.
Artık gittiğimde ayıklayacağım onları.
I wish you knew the emotion provoked in me.
Şu kiliseyi de bir son bir kere daha çek. Ve dönüş yoluna gidelim.
Let me live, let me live again. I'll take
Ayak, ayağım altı gitti. Hep diken diken.
you got my soul.
Aa, perişan oldum. Ama çok güzeldi, değdi.
Let me go.
Her saniyesi, her dakikası çok güzeldi. Çok güzel bir yere geldik. Malzemeleri de buraya gizlemiştim. Şimdi botumuza bineceğiz. Artık evimize döneceğiz. Dönemedik. Evimize dönüp Türk kahvesini özledim. Bir Türk kahvesi içmek istiyorum. Her gün Türk kahvesi içen biriyim. Türk kahvesini çok özledim.
I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me on.